Saat sekizde yeni evimizde bekliyorum. Geliyorum.
Tesadüf mü nüksetti aşk ellerimde? Damlar durur kaçınılmaz yaz yağmuru. Çok ıslandım, üşüyorum gözlerinden. Zoraki bir sevdada çaresiz sırılsıklam. Geçmişi sorma, yine zora koyma, beni bugünümle sev. Her yanım aşktan, hadi en baştan, beni bütünümle sev. Davetsiz misafirim, davetsiz misafirim. İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Of, deli bir yaz yağmuru sevdan. Deli bir yaz yağmuru sevdan. Deli bir yaz yağmuru sevdan.
İyi ki.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok güzel görünüyorsun sevgilim.
Teşekkür ederim. Hazırladıklarımı beğendin mi? Yani ben de anahtar olmadığı için sitenin görevlisinden yardım aldım.
Onu tahmin ettim. Hepsi ayrı ayrı çok güzel olmuş. Çok mutlu oldum.
Sevindim. Yani yeni evimize güzel başlangıçlar yapalım istedim. Yaşadığımız bütün olumsuzlukları unutalım. Ve her günümüz de bu kadar güzel geçsin.
Her günümüz bu kadar güzel geçecek. Daha da güzel geçecek. Çok mutlu olacağız. Yaşadığımız tüm sıkıntıları unutacağız beraber.
Ben unuttum bile. Sana çok güveniyorum. Seninle, oğlumuzla bu evde yaşayacağımız günleri sabırsızlıkla bekliyorum ve çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım. İnan tekrar mutlu olacağım aklımın ucundan geçmezdi.
Neden ki? Yoksa senin de mi hayal kırıklıkların oldu?
Evet oldu. Ama bu gece bunları konuşmayalım, oldu mu?
Peki.
Sen benim hayatıma girdikten sonra şunu anladım. Ne yaşarsan yaşa. Ümidini asla kaybetme. Hiç beklemediğin bir anda kendini rüyanı yaşarken bulabilirsin. Bizim birlikte olmamız bizim kaderimiz Lale. Sen benim kaderimsin.
Demek ki mutlu olmayı yürekten istemişiz ve bunu gerçekten hak etmişiz.
Hı hı. Şu an o kadar mutluyum ki. Biz bir aradayız. Mutluyuz. Ve evlenmek üzereyiz.
Evet. Şey, anı olsun fotoğraf çekilelim mi?
Çekilelim. Çok güzel görünüyor. Sen mi yaptın hepsini yoksa?
Evet, tabii ki de ben yaptım.
Yemek için sabırsızlanıyorum. İyi tamam.
Hadi buyurun.
Onur, ben aslında seni böyle müzikli bir yere dans etmeye götürmeyi çok isterdim ama ayaklarım şimdiden şişti.
Sen bana o kadar hazırlık yapıyorsun. Bu hamile halinle her yeri süslüyorsun, donatıyorsun. Bu saate kadar uyanık kalıyoruz. Baş başa. Ben bir de söylenecek miyim? Taş olurum valla.
Vallahi saat onda uykum geliyor. Bir de yemek yedik ya, ağırlık çöktü.
E normal. Bütün enerjini Emir'imize harcıyorsun haliyle.
Evet, Emir'den önce ben, Emir'den sonra ben.
Bu kadar kısa zamanda bizi ne kadar değiştirdi görüyorsun değil mi? Yani sen de bu zaman diliminde daha tatlı, daha güzel, daha hoş bir kadın oldun.
Asıl sen kendine bak. Yani sinirlerin alınmış gibi.
E tabii heyecandan hep bunlar. Yani gün geçtikçe daha heyecanlı oluyorum. Bir düşünsene. Benim bir dahaki doğum günümde Emir de burada olacak. Beraber kutlayacağız doğum günümüzü.
İnşallah. Aa! Tekme attı.
Gerçekten mi?
Evet.
Ya görüyorsun değil mi? Nasıl zeki oğlum, nasıl akıllı oğlum. Doğum günümü kutluyor resmen şu an. Babacığım, sağ ol, çok teşekkür ediyoruz. Eksik olma. Biz de seni bekliyoruz merakla. Hadi gel artık. Lale, yaşadığım en güzel doğum günü. Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.